Nerede olduğunu, hangi müzede?
Bunu İngilizce hazırladık ki yurt dışından gelen özellikle misafirlerimizin eserlere ne kadar önem verdiğini ve duyarlı olduğunu biliyoruz. Onlara direkt çıkış noktalarını anlatan ve eserlerin o gördüğü yerlerde sergilenmezden önce nasıl bir süreçten geçtiği ve nasıl götürüldüğünü anlatan böyle küçük de bir çalışma yaparak bu buraya yerleştirdiğimiz QR koduyla direkt var olan kampanyaya da ulaşabilmelerini sağladık. Ve bunlarla ilgili yurt dışında hangi müzelerde sergilendikleriyle ilgili de bir çalışma yaparak biz bu kaçak eserler adına Eserler Evinde Güzel dedik ve bir kampanya başlattık dijital mecrada. Tüm dünya vatandaşlarının oylayabileceği bir mecrada. Dijital olması bu yüzden önemli. Burada herhangi bir milliyetçilik gütmek değil amaç. Tamamen dünya vatandaşlarının gerçekten Venedik Tüzüğü'nde de belirtilmiş olduğu gibi her eserin çıktığı yerde sergilenmesi üzerine kurgulanmış bir algı yönetimi aslında bu. Bunlar da müzemizde sergileniyor bildiğiniz gibi. O nedenle bir ümit vaat eden bir çalışma. Çünkü hali hazırda getirilmiş olan eserler bize bir ümit vaat ediyor. Yani bununla ilgili ve getirilmekte olanlar her gün ülkemize bizim duyup duymadığımız irili ufaklı birçok antik çağdan kalmış ve yurt dışında kaçırılmış olarak sergilenen eserler geri dönüyor. Biz de bununla ilgili Antalya eserlerine sahip çıkıyor demek istedik. İlk olarak Memleketim Antalya takviminde biz bu eserleri gündeme getirdik. Sonrasında bunu bir kampanyaya çevirerek bu kampanyanın da görsel bir çıktısı olarak Antalya Dış Hatlar Terminali'nde belki en büyüğü ve görsel olarak da çoğu turistin görmüş olduğu Britanya Müzesi'nde, British Museum'da sergilenen Nereidler Anıtı'nın bir replikasıyla 1/2 ölçeğinde bu havalimanından gelen misafirlerimize bir açıklama ve anlatımda bulunmak istedik. Dolayısıyla imzalarını attıkları zaman insanlar neye imza atıyorum, kaç yılında bu eser kim tarafından kaçırılmış ve şu anda nerede sergileniyor bir bir görebiliyor. Dediğim gibi bunlardan Ksantos'tan kaçırılmış olan en büyük Eserimiz Nereidler Anıtı şu anda British Museum'da sergileniyor ve bunun peşi sıra Perge'den yapılmış kaçak götürülmüş kaçak eserler var. Bunlarla ilgili de biz mücadelemizi sürdüreceğiz. Bizim listemizde olan bir iki eserle ilgili bakanlığımızın çalışmaları zaten var. Bizim bu kampanyamızdan önce başladı. Çok iğneyle kuyu kazmak deyimi bunun için doğru olur. Çok diplomatik, belirttiğim gibi aynı zamanda çok hassas bir çalışma bu. Çünkü hali hazırda bu anlamda tarihi eser kaçakçılığını meslek edinmiş insan grupları var. Ve bunlarla da mücadele edildiğini belirtmek isterim.